İsmail Saymaz, 3 Şubat 2023, HalkTV.com.tr. İtfaiyeci Muharrem kavgasında İBB haklı çıktı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu geçen 28 Aralık'ta hakkındaki terör soruşturmasına ilişkin basın toplantısı yapan Ekrem İmamoğlu'nu yalanlamak için İBB'de işe alınmış olan teröristleri açıkladı. Bu 5 teröristten biri iddia o ki itfaiyeci Muharrem Kılıç'tı. Soylu, bunlar kim? Dağdakiler diyordu. Gel gör ki baltayı taşa vurdu. Kılıç bir şehit kardeşiydi. Abi Mehmet 2016'da Diyarbakır'da bir bombalı saldırıda şehit düşmüştü. Hatta Soylu, Kılıç'ın ailesine taziye ziyaretinde bulunmuştu. İBB Sözcüsü Murat Ongun bu bilgileri ve Soylu'nun taziyede çekilen fotoğrafını Twitter'da yayınlayınca İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy, Kılıç'ın 2014'te PKK'nın kırsal kadrosuna katıldığını, 2017'de şehir yapılanmasında yakalandığını savundu. Kılıç, kırsalda bulunduysa niçin tutuklanmadı? 3 yıl sonra şehirde ele geçirildiyse neden yargılanmadı? İçişleri Bakanlığı'nın PKK'lıları enseleyebilmesi için CHP'li belediyelerde işe girmeleri mi gerekiyor? Ersoy bu sorulara karşılık vereceğine İBB'yi suçladı. Kılıç'ın 2018 yılında şehit kardeşi kontenjanından memur olmak istediğini, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumsuz geldiği için kabul edilmediğini bildirdi. İBB'ye hitaben devletin memuriyete almadığı kişiyi 2021'de itfaiye eri yaptınız diye yazdı. Oysa Ersoy'un belirttiği iki tarih ve iki işlem arasında Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı var. Şöyle, AYM gizlilik dereceli birimlerde, orduda, istihbaratta, ceza ve infaz kurumlarında görev yapanlara şart koşulan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının tüm çalışanlara uygulanmasını emreden kanun maddesini 29 Kasım 2019'da iptal etti. Hatta Soylu, Ocak 2021'de kamu kurumlarına ve belediyelere gönderdiği yazıda yasal düzenlemeye kadar güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının yapılmamasını buyurdu. Güvenlik Soruşturması ve Arşiv Araştırması Kanunu 7 Nisan 2021'de çıktı. İçişleri Bakanlığı'nın Kılıç hakkında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yaptığı 2018'de bu işlem zorunluydu. İBB'de işe girdiği 2021'de sadece sabıka kaydı isteniyordu. Hal böyleyken İmamoğlu sanki kasten güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yaptırmayarak Kılıç da dahil terör iltisaklı 1668 çalışanı İBB'ye almakla suçlanıyor. İBB tartışmadan sonra Kılıç hakkında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması için İstanbul Valiliğine başvurdu. Valiliğin 13 Ocak'ta verdiği yanıt İçişleri Bakanlığı'nın İBB'ye yönelttiği suçlamaları çökertti. Valilik adına İl Emniyet Müdür Yardımcısı Ayhan Karaduman tarafından verilen yanıtta kanaat bildirmek için Adalet Bakanlığı'na görüş sorulduğu belirtiliyor.
Bakanlığın 29 Nisan 2022'de verdiği yanıtta güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanununa değinilerek geçiş dönemine ilişkin bir düzenlemeye yer verilmemiştir deniyor. Arşiv araştırmasının ilk defa veya yeniden memuriyete yahut kamu görevine atanacaklar hakkında yapılacağı vurgulanarak şahıs kanun yürürlüğe girmeden önce işe alındığından talebiniz yerine getirilememiştir deniyor. Bu arada İBB, 1 Ocak 2019-27 Haziran 2019 arasında Mevlüt Uysal ve Vali Ali Yerlikaya'nın döneminde işe alınanlara da arşiv araştırması istendi, talep reddedildi. 24 Ocak'taki yanıtta ilk defa atanacakları hakkında tereddüt nasıl olmuştur? Personeller göreve başladılarsa başlama tarihleri belirtilerek değerlendirme yapılmak üzere evraklarınız iade edilmiştir deniyor. Özetle valilik, AYM'nin arşiv araştırmasını şart koşan maddeyi iptal ettiği günden yeni kanunun çıktığı tarihe kadarki aralıkta İBB'ye alınanlar için bu işlemi yapamayacağını vurguluyor. Oysa İmamoğlu bu yüzden terör soruşturması geçiriyor. İtfaiyeci Muharrem Kılıç'a dönersek, Soylu tarafından ifşa edilmesinin üzerinden 37 gün geçmesine karşın ne gözaltına alındı ne de hakkında bir soruşturma açıldı. İktidar tarafından boynuna asılan terörist yaftasıyla kala kaldı. İsmail Saymaz.